Bayan Scherzinger, hayatınızda iki farklı özel deneyim yaşadınız.
Frau Scherzinger, Sie erlebten im Laufe Ihres Lebens zwei besondere Erfahrungen. Die erste schon als Kind mit fünf Jahren.
İlki, beş yaşında bir çocukken gerçekleşti.
Wie kam es zu dieser besonderen Erfahrung?
Bu ilk deneyiminizden bahseder misiniz? Ben beş yaşındayken bademcik ameliyatı olmak zorunda kaldım.
Mit Jahren hatte ich eine Mandeloperation. Und normalerweise während einer Operation schläft man ja.
Genellikle ameliyat sırasında anestezi etkisiyle uyursunuz.
Aber ich war wach.
Ancak ben uyanıktım ve bilincim yerindeydi.
Ich nahm es bewusst wahr, was um mich herum geschah.
Etrafımda olan her şeyin farkındaydım. Her şeyi duydum ve cerrahın ağzımı açıp cerrahi aletlerle boğazıma doğru ilerlediğini net bir şekilde algıladım.
Ich hörte alles, nahm auch wahr, wie der Operateur mir den Mund aufsperrte und mit seinen Instrumenten in meinen Rachen vordrang.
Sanki kapana sıkışmış gibi hissettim.
Ich war wie gefangen.
Çığlık atmaya, hareket etmeye çalıştım.
Ich wollte schreien, ich wollte mich bewegen, ich wollte mich bemerkbar machen, aber es ging nicht.
Kendimi fark ettirmeye çalıştım ama başaramadım. Bu sanki bir şey yapmak istiyorsunuz ya da ilerlemek istiyorsunuz ancak hiçbir şekilde bunu başaramıyorsunuz gibi bir durumdu.
Wie in einem Traum, wo man irgendwie etwas bewirken will oder vorwärts gehen will, aber es ging einfach nicht.
Bu yüzden panikledim.
Und es, ich geriet in Panik, ich hatte riesige Angst.
Büyük bir korku yaşadım. Aslında tüm yaşadıklarım benim için gerçekten korkunçtu.
Und es war fürchterlich für mich.
Bu sanki sonsuza kadar devam edecek gibiydi.
Und es dauerte für mich eine Ewigkeit. Und dann plötzlich war ich aus meinem Körper heraus.
Sonra aniden kendimi bedenimin dışında buldum.
Ich schwebte an der Decke und sah alles um mich herum.
Tavanda süzülür gibi uçuyordum. Etrafımdaki her şeyi görüyordum.
Ich sah, wie die Operateure an mir arbeiteten und ich sah mich auf dem Stuhl sitzen.
Cerrahların vücudum üzerinde çalıştığını ve ameliyathane sandalyesinde oturan kendimi gördüm. İnsanların söyledikleri her şeyi duydum.
Ich hörte alles, was sie sagten und nahm alles wahr.
Durumun bir bütün olarak farkındaydım. Vücuduma nasıl geri döndüğümü hatırlayamıyorum.
Aber wie ich wieder in meinen Körper zurückkam, das weiß ich nicht mehr.
Ertesi gün doktorların ziyareti sırasında onlara gördüklerimi anlattım.
Am nächsten Tag habe ich dann bei der Visite dem Arzt erklärt, was ich gesehen habe, aber er glaubte mir nicht und lachte mich aus.
Doktor bana inanmadı ve güldü. Ayrıca bu deneyimi aileme de anlattım.
Auch meinen Eltern habe ich das Ereignis erzählt und auch sie glaubte mir nicht.
Fakat onlar da bana inanmadılar. Bu benim için çok güven kırıcı bir durumdu.
Das war für mich sehr irritierend, weil ich ja alles so klar und realistisch wahrgenommen habe.
Her şeyi çok açık ve gerçekçi bir şekilde algılamıştım. Ama bana inanmıyorlardı.
Und
Tüm bu olanlar sonucunda artık kendi algılarıma güvenmez oldum.
es resultierte daraus, dass ich wie meinen eigenen Wahrnehmungen nicht mehr vertraute
Ve evet, sonunda diğer insanların söylediklerine inanmaya başladım.
und eher den anderen Menschen glaubte, was sie sagten.
Çok fazla değil, sadece birkaç yıl önce bir cerrahi teknoloji asistanı ile birlikte gece nöbetindeydim.
Erst, und das ist noch nicht so lange her, vor einigen Jahren hatte ich einer technischen Operationsassistentin Nachtwache und ich habe sie gefragt, ob es richtig ist, dass wenn man die Mandeln operiert bekommt, dass man wie in einem Zahnarztstuhl sitzt.
Ona bademcik ameliyatının dişçi koltuğuna benzer bir koltukta yapılıp yapılmadığını sordum. O da öyle yapıldığını söyledi.
Und sie hat es bejaht.
Bunu duyduktan sonra kendi algılarıma güvenebileceğimi anladım.
Und das war für mich wie die Bestätigung, ich habe es so wahrgenommen, wie ich es sah, wie es war.
Yani gördüklerim gerçekti ve bunlar kesinlikle rüya değildi.
Und dass es kein Traum war.
Vücudunuzun dışına çıktınız.
Wie weit außerhalb des Körpers hatten Sie das wahrgenommen, aus welcher Perspektive?
Vücudunuzu ne kadar uzaktan, hangi perspektiften gördünüz? Sanki tavandan aşağıya doğru süzülüyormuşum gibiydi.
Also ich schwebte wie unter der Decke, von oben herab sah ich mich auf dem Stuhl sitzen.
Yukarıdan bakıyor ve kendimi sandalyede otururken görüyordum. Daha sonra başka bir ölüme yakın deneyim daha yaşadınız.
Später erlebten Sie noch eine Nahtoderfahrung.
Bu nasıl gerçekleşti?
Wie kam es dazu?
Ich war vierundzwanzig Jahre alt und gebar meine Tochter Regula.
Kızım Regula'yı doğurduğumda yirmi dört yaşındaydım. Doğum başlangıçta sorunsuz geçti.
Die Geburt verlief problemlos, aber später löste sich die Nachgeburt nicht.
Ancak doğumdan sonra plasentanın tam olarak rahimden çıkarılamadığı tespit edildi.
Und ich erhielt wieder eine Narkose
Bu nedenle ikinci defa anestezi aldım. Bu ikinci operasyon büyük ihtimalle çok fazla kan kaybetmeme sebep oldu.
und wahrscheinlich habe ich während dieser Operation sehr viel Blut verloren. Ich sah mich dann in einem Tunnel.
Sonra kendimi bir tünelde buldum. Büyük bir güçle öne doğru fırlatıldım.
Ich wurde ganz stark nach vorne geschleudert. Ich hatte riesige Angst und glaubte zu sterben.
Çok büyük bir korku yaşadım ve ölmek üzere olduğumu düşündüm. Bu deneyim sırasında şimdiden geçmişe doğru, yani geriye doğru bir tür hayat filmi izledim.
Während diesem Erlebnis hatte ich wie einen Lebensfilm, der rückwärts sich spulte.
Sanki hayatımın belirli bölümlerini ve belirli anları yeniden yaşıyordum.
Ich sah Ereignisse und Lebenssequenzen mit nahestehenden Menschen von mir.
Orada bana yakın olan insanların duygularının yanı sıra kendi duygularımı da algıladım.
Und ich nahm gleichzeitig ihre Gefühle wahr, aber auch meine Gefühle. Das war sehr eigenartig.
Bu oldukça tuhaftı. Ayrıca birazdan öleceğimi de biliyordum.
Und ich wusste, ich, ich sterbe jetzt. Ich
Sonra tünelin sonunda parlak, beyaz bir ışık gördüm.
sah dann plötzlich am Tunnelende ein strahlend weißes, gleißendes Licht.
Bu muhteşem ve tarif edilemez güzellikte bir şeydi.
Es war unbeschreiblich. Und ich schwebte diesem Licht näher und plötzlich, plötzlich war ich ganz ruhig.
Bu ışığa doğru süzülüyordum. Birden çok rahatlamıştım.
Und das Licht, das hüllte mich ein mit Liebe, mit Frieden, mit Glückseligkeit.
Bu ışık beni sevgiyle, huzurla, mutlulukla sarmıştı.
Es war einfach wunderschön.
Bu inanılmaz güzeldi. Ama aynı zamanda etrafımda bazı insanlar olduğunu da hissettim.
Ich nahm aber auch gleichzeitig wahr, dass um mich herum Menschen waren. Aber es war nur so ein energetisches Gefühl.
Onları enerji biçiminde algıladım.
Ich wusste, das ist meine Seelenfamilie.
Onların benim ruh ailem olduğunu anladım.
Ich habe mich sehr zugehörig gefühlt und es war wie ein Nachhausekommen.
Bu çok güçlü bir aidiyet duygusuydu. Bu sanki bir eve dönüş gibiydi.
Es war, es war schön.
Orası gerçekten çok güzeldi.
Und dann hörte ich mich telepathisch sagen, ich kann doch jetzt nicht sterben, ich habe gerade eine Tochter geboren, ich habe doch noch eine Aufgabe.
Sonra kendimi telepatik bir yolla şunu söylerken duydum. Ama şimdi ölemem. Az önce bir kız çocuğu doğuruyordum. Hala tamamlamam gereken bir görevim var.
Und ich hörte dann auch telepathisch, ja, für dich ist es noch nicht Zeit.
Sonra telepatik yolla bir cevap duydum. Doğru, henüz senin zamanın gelmedi. Geri dönmelisin.
Du musst wieder zurück. Und kaum habe ich das vernommen,
Bu cevabı duyar duymaz tünelin içine geri çekildim ve adeta dünyaya geri fırlatıldım.
hat es mich wieder in den Tunnel gezogen und schleuderte mich auf die andere Seite zurück. Ich erwachte dann und sah gerade in die Augen der Hebamme.
Uyandığımda doğrudan ebenin gözlerine bakıyordum.
Und sie hat mich so eigenartig angesehen.
Bana çok tuhaf bir şekilde bakıyordu.
Und ich wusste, dass sie etwas wusste, was ich nicht weiß, dass etwas geschehen ist.
Anladım ki benim bilmediğim bir şey biliyordu. Bir şey olmuştu.
Aber ich war so müde, ich war so unendlich müde, wie, wie noch nie im Leben.
Ama çok yorgundum. Çok fazla yorgundum. Hayatımda hiç olmadığı kadar. Kızımı kollarımda taşıyacak dermanım bile yoktu.
Ich konnte kaum meine Tochter im Arm tragen. Es war, machte mich auch ein wenig traurig.
Ve bu da beni çok üzüyordu.
Und ich war einfach so müde, lebensmüde.
Gerçekten çok yorgundum. Adeta canımdan bezmiştim.
Und andererseits dachte ich, jetzt sollte ich ja glücklich sein, ich habe eine gesunde Tochter geboren.
Öte yandan artık mutlu olmalıyım diye düşündüm. Çünkü sağlıklı bir kız çocuğu doğurdum.
Aber es, es hat mich sehr beschäftigt.
Ama yine de yaşadıklarım hakkında çok endişeliydim.
Ich konnte auch nicht darüber reden oder wollte nicht darüber reden, weil ich ja diese Erfahrung gemacht habe mit fünf Jahren, dass man mir nicht glaubt.
Deneyimim hakkında konuşamıyordum ya da konuşmak istemiyordum. Çünkü daha önce böyle bir deneyim yaşamamıştım. Beş yaşında insanlar bana inanmamıştı.
Sie sagten, Sie seien wie lebensmüde gewesen.
Hayattan ve canınızdan bezmiş olduğunuzu söylediniz.
Mhm.
Kam das davon, dass Sie zurücksehnten an diesen Ort, wo Sie sich so aufgehoben
Bu duygular kendinize ait hissettiğiniz ve güvende hissettiğiniz yere geri dönme özleminizden mi kaynaklanıyordu?
Ja,
fühlten?
Evet.
es, ich war so eine lebenslustige, junge, aufgestellte Frau, aber ich wurde wie ein wenig depressiv und diese Sehnsucht, ja, diese Sehnsucht war groß nach, nach diesem Frieden, nach dieser Glückseligkeit, nach dieser unendlich grenzenlosen Liebe, die ich erlebte.
Çok neşeli ve hareketli, genç bir kadındım. Ama bu deneyimden sonra biraz depresif biri oldum. Çünkü içimde bu özlem vardı. Yani derin bir arzu. Oradaki huzura ve mutluluğa duyduğum özlem. Deneyimlediğim bu sonsuz ve sınırsız sevgiyi özlüyordum.
Und ich wusste oder ich weiß, dass Sterben etwas sehr Schönes, etwas Wundervolles ist, dass man absolut keine Angst davor haben braucht.
Artık biliyordum ki ölmek çok güzel ve harika bir şey. Ölmekten korkmak için hiçbir neden yok.
Von dem Lebensfilm, der Rückwärtsfilm, muss man das so verstehen, dass zuerst
Geçmişe doğru, geriye doğru gördüğünüz yaşam filmi, bunu bize biraz anlatabilir misiniz? Yani önce yakın zamandaki olayları gördünüz ve sonra daha eski bir zamanda gerçekleşenleri, öyle mi?
diese kurzen geschehenen Ereignisse zuerst kamen und dann
Evet, tam olarak öyle.
Genau, bis zu meiner Kindheit.
Çocukluğuma geri döndüm. Her şey çok hızlı geçiyordu.
Ja, aber das ging alles sehr schnell. Und es waren nur wie Bilder, Assoziationen und Gefühle, die ich dabei empfand.
Sadece imgeler, çağrışımlar ve yaşadığım duygular şeklinde ilerledi. Yaşadığınız bu deneyimler daha sonraki hayatınızı nasıl etkiledi?
was für Auswirkungen hatten diese Erfahrungen auf ihr späteres Leben?
İlk altı ila sekiz hafta biraz tuhaf bir durumdaydım.
Also die erste Zeit, die ersten sechs bis acht Wochen war ich wie, wie ein wenig neben mir. Ich konnte mein Leben nicht mehr so richtig einordnen.
Artık hayatımdan tam olarak ne beklemem gerektiğini bilmiyordum. Ve evet, biraz da depresiftim.
Und ähm, ja, ich war wirklich ein wenig auch depressiv und müde, einfach nur müde.
Yorgundum, sadece yorgundum.
Aber vielleicht war es auch ein Blutverlust, das brauchte auch seine Zeit, bis das nahm.
Yorgunluğumun asıl sebebi de ciddi miktardaki kan kaybıydı. Çünkü vücudumdaki kan seviyesinin normal değerlere ulaşması zaman aldı.
Aber es, es hat sich, mein Leben hat sich verändert.
Ama yine de hayatıma bakışım değişti. Doğayı eskisinden farklı deneyimlemeye başladım.
Ähm, ich nahm die Natur anders wahr, mit anderen Augen.
Doğayı yeni gözlerle görüyordum.
Ich sah die Farben anders.
Renkleri de farklı algılıyordum.
Ich war sensibler, feinfühliger geworden.
Algılarım eskisinden daha hassas oldu.
Ölüm, ölüme yakın deneyimler, reenkarnasyon, melekler ve spiritüel konular üzerine birçok kitap okudum.
Ich äh, las sehr viele Bücher über das Sterben, über Nahtoderlebnisse, über Reinkarnation, Engel und Channeling.
Bunlar çok ilgimi çekiyordu. Çünkü artık onlara doğrudan erişebildiğimi hissediyordum.
Beschäftigte ich mich sehr damit, weil ich plötzlich einen anderen Zugang dazu hatte.
Artık kavgadan da hiç hoşlanmıyordum.
Ich hätte es nicht gerne, wenn irgendwo Streit war.
Şiddet içeren hiçbir filmi izleyemiyordum.
Ich sah auch nicht gern Filme, wo Gewalt darin vorkam.
Ayrıca insanların aurasını da hissedebiliyordum.
Und ich spürte auch die Aura von Menschen. Und das hat mich dann auch bewogen, mich weiterzubilden.
Bunlar beni daha çok bilgi edinmeye yöneltti.
Ich machte eine Ausbildung in ganzheitlicher Heilmethode über Medialität und in Astrologie.
Bütünsel tedavi yöntemleri konusunda bir eğitim aldım. Belirli bilgilere hakim oldukça, astroloji öğrendikçe bu şekilde eski sorularıma daha fazla yanıt buldum.
Und ich bekam immer mehr Antworten auch für das, was ich damals erlebt habe.
Böylece birçok şeye güvenebildim. Daha önce deneyimlediğim olaylara ve hayata farklı bakmaya başladım.
Das bestätigte mir so vieles. Und ich sehe auch das Leben anders.
Biliyorum ki, yani demek istediğim, önceliklerim değişti.
Ich wusste, oder die Prioritäten veränderten sich.
Artık biliyordum ki her şey sevgiyle ilgili, her şey paylaşmak, iletişim ve empati ile ilgili.
Ich wusste, es geht um Liebe, um Teilen, um Mitteilen, um Mitfühlen
Sadece sevmek hakkında.
und zu lieben.
Hat dieses Erlebnis dazu geführt, dass Sie von einem Leben nach dem Sterben überzeugt sind?
Bu ölümden sonra bir yaşamın var olduğuna dair yaşadığınız deneyim sizi ikna etti mi?
Auf jeden Fall.
Evet, kesinlikle artık bu konuda en ufak bir şüphem bile yok.
Da, das, da habe ich überhaupt keine Zweifel mehr. Das
Benim için ölümden sonraki yaşam bir gerçekliktir.
ist für mich so.
Frau Scherzinger, herzlichen Dank.
Bayan Scherzinger, röportaj için çok teşekkür ederim.
Danke ebenfalls, danke.
Teşekkürler. Ben de size teşekkür ederim.